Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Haniden beri de gelmiyordu. Bunun da şerefine iki saniye izleyip güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar beni gerçekten çok mutlu etmiş ve desteklemiş olsunuz gençler. iki saniye izleyip güzel bir like patlaması gelirse daha fazla böyle Egg Wars videoları da gelir diyorum gençler. Ee, bayağıdır ben de oynamadım. Bu arada map'te çok elametliymiş. Gerçekten çok heyecanlandım şu an açıkçası gençler. Ee, dediğim gibi iki saniye izleyip güzel bir like patlaması gelirse daha fazla böyle Egg Wars videoları da gelir diyorum arkadaşlar. Hemen şunları da toplayalım. Ee, hemen hızlı hızlı toplayalım abi. Ee, gecenin de saat e, körü arkadaşlar, hani çok da bağıramazsam kusuruma da bakmayın. Ee, birisiyle çekecektim aslında ama hani her herkese kapalı olduğu için şu an tek çekiyorum arkadaşlar. Ee, hemen şu demirleri de toplayalım abi, süper. Şimdi bu köylü reise bir takas yapalım. Ee, bir set alalım ilk başta gençler. Hemen şöyle bir setimizi alalım abi, gel abicim. Bu arada bir dokuzda da fazla olduğu için bu arada ne oluyor? Uyuz oldum. Ee, bir dakika, hızlı hızlı şöyle bir E, alalım abi. Setimizi alalım gençler. Hızlı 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 olmalıyız. E, bu oyunda çünkü hızlı olmak çok önemli. Hemen bir dakika. E, bir ne yapabiliriz diye bakıyorum. kırk sekiz tane aslında şundan bir balta yapalım abi, taş balta. E, hemen de bir e, blok yapalım gençler. Bir dakika, hızlı hızlı olmamız lazım. Hop, işte bu. E, cidden işte bu. Bir adam falan da gelirse onunla ağzına çakarız yani e, diye ümit ediyorum. E, hemen şu blok alalım. Daha da gaza gelelim açıkçası. Ee, hemen şu yumurtamızı da kapatalım abi. Cidden yumurtayı kapatmak lazım biliyorsunuz. Yumurta kapatmazsak olmaz yani gençler. Ee, hızlı hızlı kapatalım abi. Gaza gelelim böyle. Oh yeah diyoruz. Oh yeah deyip de gaza gelen ilk Türk insan olmalıyız gençler cidden. Ee, hızlı hızlı kapatalım böyle. Ee, şu hızla şöyle şöyle kapat abi. Cidden ee, elametli bir oyun olacağı benziyor. Ee, tamamdır abi ya. Şu demirleri de alalım ve gaza gelelim açıkçası. Ee, şimdi bir dakika. Ee, şimdi bir dakika, biz hangi rengiz abi? Biz e, moruz, tamamdır, sıkıntı yok. Ee, ortaya gidersek bizim için çok da iyi, çok da güzel olabilir açıkçası. Hızlı hızlı şöyle bir dakika. Ee, aslında bir kazma falan da alırsak çok da iyi olabilir bizim için. Ee, bir dakika. Ee, şu, şundan bir tane alalım abi. Tamamdır, güzel. E, yemek de alalım. Yemeksiz nereye gidiyoruz abi? Harbiden de yemeksiz nereye gidiyoruz yani? Tamamdır, süperiz abi. Çok iyi. Ee, Reis bu arada tepeden geliyor. Tepeden gelirlerse ağzımıza çakabilirler. Umarım bizim tepeden gelmezler. Ee, hemen bir ortaya doğru gidelim gençler. Cidden ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika abi.
Ee, şu Reis'in aslında adasına mı gitsek ya? Cidden şu adamın adasına doğru gidesim var gençler. Hemen şöyle gidelim abi, çok iyi. Ee, hızlı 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 olmalıyız. Tamamdır, çok iyi, süper abi. Oh my god diyoruz abi yani. Ee, bir dakika abi, what the fuck, bizimki mi kırıldı la? Bir emin olalım abi, sonra uyuz olmayalım. Bu arada adam da burada ee, bize bakıyor. Aslında ortaya mı gitsek ya, hiçbir fikrim yok açıkçası. Ama ben bu adama doğru gideceğim. Ee, umarım bir sıkıntı da çıkmaz diye ümit ediyorum. Hemen şöyle şöyle şöyle. Ee, bir tane daha Allah'tan otuz dörtlük var. Ee, şu bir dakika, daha da tepeye çıkalım. Oha, adam aşağı düştü gençler. Adam aşağı düştü yani. Ee, büyük bir aptallık yaptı. Evet abicim, sen bir dakika, uyuz oldum şu anda kendime. Bu adamı vuramıyoruz. Ulan adama ben niye vuramıyorum gençler? Şu an adam, aha, şimdi vuruluyor. Geber bakayım sen buraya. Bir dakika, uyuz oldum şimdi. Sen bir öl bakalım. Abi niye ölmüyor? Hop, şöyle bir aşağı düş bakalım dostum. Ee, hemen bir etimizi diyelim, gaza gelelim açıkçası. Ee, tekrar bir dalalım şöyle reise. Ee, bir abicim sen abi dur. Şimdi sana biz niye vuramıyoruz? Onu öğrenelim bir bakalım. Ee, şöyle hadi abi. Hadi abicim. Hadi abi, adam yalnız çok zor ölüyor gençler. Hani onu da yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Adam beni yumruk alacak. Cidden uyuz oldum bu itin tohumuna yani. Ee, gerçekten uyuz oldum. Hemen şöyle kıralım abi ve kırdık. Güzel. Ha ne yapacaksın şimdi? Kırdım seni. Ha ne yapacaksın şimdi abicim? Ne yapacaksın? Geber şimdi bakayım sen. Git lan artık. Düşsene oğlum. He, defol artık, uyuz oldum ya. Adam ağzımıza sıçtı yani gençler cidden. Adam ağzımıza da verdi yani demin. Ee, hemen şu goldları da alalım. Bizim adamıza da kimse gelmezse iyi olabilir bizim için. Ee, hemen şu altınlar bizim için çok önemli çünkü. Hemen şöyle bir gidelim abi. Ee, şimdi bir dakika, güzel bir kılıç alalım abicim ilk öncelikle. Abi yetmiyordur. Tekrar hız, hızlı alalım abi. Adımıza da birisi gelirse yani ayvayı da yeriz açıkçası, o kadar diyorum size yani gençler. Ay ay. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz gençler? Onu da yorumlarda da belirtirseniz gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz yani. Ee, hadi abi biraz daha hızlı altın verirsen çok daha mutlu olurum. on altı tane oldu, tamamdır, güzel abi. Güzel bir kılıç yapalım abi. Cidden kılıca ihtiyacımız var bizim çünkü. Hemen şöyle bir e, Iron Sword'umuzu da alalım abi. Ee, şimdi güzel bir dakika, Köylü Reis'den e, bir de blok alalım abicim. Ee, gel abi sen şöyle bir bloğu alalım abi. Tamamdır, güzel. Ee, kazmaya bakın, kazmalarda e, güzel bir kazma alalım. üç tane gold istiyor. Aslında onu alalım direkt. Ops, altı tane aldık. E, bakayım daha neler varmış. Hadi abicim. Ee, bir dakika. on tane diamond kazma var aslında. on tane diamond kazma alırsak daha da iyi olabilir. Hadi abi. Hızlı olmalıyız. Ee, bu oyunu da alacağımı inşallah alırım yani gençler. Bu arada kaç kişi kalmış benimle beraber? bir, iki, üç, dört, beş kişi kalmış. Umarım o beş kişiyi de alırız ve oyunun da galibiyeti e, biz oluruz yani gençler. Bir dakika, hızlı hızlı. Ee, hemen şöyle bir dakika. Bir dakika dur abi. on taneden alalım abi diamond kazmayı. O da ne olur ne olmaz diye saklıyorum. Şimdi sete bakalım abicim. Ee, setlerde ne var? Ee, aslında bir chest plate aldık mı? Bu arada adam, abi sen ciddi misin?
Aslında bir düşürsek onları bizim için daha da iyi olabilir açıkçası. Hemen şunları da bir alalım abi. dokuz tane. Hadi abi, hızlı olmalıyız. Eee e, bir dokuz P V P'de de yalnız bayağı bir zor açıkçası. Ondan da biraz güçlük çekiyorum gençler. Ee, hemen şunları da alalım abi. Bir chest, bir güzel bir chest plate alalım abicim. Şunu al abi. Şunu da abi, bizi mi kırdılar? Bir dakika, bizi mi kırdılar? Emin olmak istiyorum. Bizi kırmadılar. Güzel abi, güzel. Bizi kırmamaları güzel yani. Ee, hızlı hızlı şöyle gidelim abicim. Ee, şöyle şöyle şöyle. Tamamdır, süper. Kendi adımıza doğru gidelim. Bir sıkıntı da çıkmaz diye ümit ediyorum. Hemen şöyle şunu da koy. Ee, şu altınları da al abi. Çok iyi. Ee, şimdi gençler şunu atalım abi aşağı, bir dakika. Ee, blokla koyalım, hızlı hızlı çıkalım abi, süper. Şimdi bu demirleri de bir dakika, şuradan aslında ortaya gidip bir diamond falan alsak bizim için daha da iyi olabilir açıkçası. Ee, hemen bir aslında ortaya doğru gidelim gençler. Ee, hemen hızlı hızlı gidelim. Bu arada kaç kişi kalmış? Bu arada adada adamların yıkılıyor. Ee, cidden e, sıkıntılı bir durum açıkçası. Ee, bir dakika abi. Şimdi hızlı bir blok koyalım şöyle. Tamamdır. Hemen ortaya doğru gitmek istiyorum gençler. Cidden e, biraz adam da öldürelim yani, P V P'de girelim açıkçası. Ee, abi dur, şu adamı alırsak var ya bizim için daha da iyi olabilir açıkçası. Ee, bir bakalım şu tepede ne varmış, merak ettim açıkçası, bir dakika. Hmm. Şimdi bir dakika abi, hızlı bir clean up atabilirsek süper olur. Abicim bir dakika, yavaş yavaş abi, sakin ol. Ops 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 ops, bir dakika, ops ops, hadi hadi hadi, öldük la. Abi uyuz oldum, öldük. Cidden <laughs> hani şu an gerçekten uyuz oldum gençler. Ee, adam gelmeden hemen bir kılıç mılıç falan yapmam lazım. Ee, G G olmayalım yani. Adamı set, setten kazandığını düşünüyorum. Kılıcım benim çünkü daha iyiydi açıkçası. Hemen şöyle bir e, taş kılıç yapalım abi. Ee, hemen bir set de yapalım. Ee, kendimize gelelim açıkçası. Hızlı hızlı olmalıyız gençler. Ee, bir dakika abi. Süperiz şu an. Gerçekten <laughs> leş gibiyiz yani, ne süperi. Uyuz oldum kendime de şu anda arkadaşlar. Ee, şunu sete de giyelim abi. Süper, tamamdır. Ee, hızlı hızlı olmalıyız. Hemen şuradaki demirleri de alalım abi. A- Adam bize doğru gelirse ayvayı da yeriz açıkçası, o kadar diyorum gençler. Bu adamın adı e, mavili olan, e, büyük ihtimalle <laughs> yani şu an o kazanacak gibi duruyor gençler. Ama bizim durumumuz da iyi olursa daha da iyi olabilir bizim için açıkçası. Hızlı hızlı şöyle bir hadi abicim. Bir, bir şöyle bir blok alalım. Tamamdır, güzel. Aslında adamın canı az da ama yani dolmuş da olabilir diye e, inşallah dolmaz yani. Şu an adama doğru yol yaparsam gençler, e, adam beni öldürürse büyük bir sıkıntı çıkar yani. Hemen bir şöyle karşı adaya doğru gitmek istiyorum. Karşı adaya doğru gidelim abi. Karşı adaya doğru gidelim. Ee, şurada bir altını buldum. Şu demiri de alalım abicim. Ee, bu elemanın e, altınları neredeydi abi? Bir dakika, hızlı hızlı olmalıyız. Şu altınları da alalım abi.
Of, tamamdır, süper. Ee, hemen şöyle kendi adıma doğru gitmek istiyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz diye de ümit etmek istiyorum. Ha, hemen on tane bu arada gold'umuz varmış. Ee, hemen şöyle bir dakika. Aslında ka- kazmamız da yok oldu. Uyuz oldum şu anda kendime. Ha, on beş tane e, gold'umuz var gençler. Hızlı hızlı şöyle adımızı. Adam kalkan yapmış. Oh my god. Bu herif ha, yani bayağı bir cidden arkadaşlar şu an zor durumdayız yani, o kadar size söylüyorum. Ee, bir iki üç beş eti alalım abi. Tamamdır, şu yirmi dokuz tane lazım. Hemen şöyle bir tane kendimize ee, chest plate alalım abi. E, şu golden'ı da kendimize saklayıp şunu atalım abi, tamamdır. Bu arada adamı arka arkalayabilirsek yani gençler cidden e, çok çok güzel bir iş yapmış oluruz yani. Hemen aslında öyle bir şey yapalım arkadaşlar, cidden hızlı gaza geldim şu anda açıkçası. Umarım bir sıkıntı da çıkmaz diye ümit ediyorum. Hızlı hızlı olmalıyız abi. O adamı arkalamak istiyorsak e, hızlı olma, e, hızlı olmalıyız yani gençler. E, umarım da bir sıkıntı da çıkmaz diye ümit ediyorum yani. E, hızlı hızlı şöyle gidelim. Ee, bir dakika abi, şimdi adam Iron Set orada bize oklarsa büyük bir sıkıntı çıkar. Bir dakika, bu adama şu an bakmalıyız yani. Bir sıkıntı da çıkmasını istemiyorum çünkü. Ee, bir dakika, aslında bir hemen bir arkacılık yaparsak bizim için çok da iyi, çok da güzel olmuş olacak gençler. Hızlı hızlı olmalıyız. O yüzden de bir dakika abi, benim adam mı kırıldı? Umarım benim adam kırılmamıştır. Ee, yok, benim adada sıkıntı yok. Ee, bu, bu arada adam burada, adam burada yani şu an cidden arkadaşlar. Abi, abi hadi. Hadi abicim, ops, şöyle bir yollayalım seni, tamamdır, bir daha da gelme, e, gelmezsin diye ümit ediyorum yani. Hızlı hızlı aşağı inelim, şu goldları da alalım abi. Ee, ooo diamond çok güzel, on tane diamond'ı da aldık gençler, şu altınları da alalım. Ee, bir dakika, hızlı olmalıyız. Şurada da diamondlar var, tamamdır, güzel, yirmi tane diamond aldık. Ee, şu an açıkçası biraz heyecanlandım da yani gençler. Hızlı hızlı adamıza doğru gidelim abi. Ee, bizim adamımız hangisiydi? O, o, abi şu an bir dakika, adımızı kaybettik. Ee, tekrar bir tepeye doğru çıkacağım gençler. Ee, şu diamondları da alalım. Abi adam gelirse sıçtığımızın resmidir yani gençler. Size o kadar diyorum yani. Ee, hemen şu abi adam okluyor. Hemen o abi Golden Apple var. Golden Apple var Reis'in. Golden Apple'lı var. Abi sen ciddi misin? Abi ananı ya, Allah belanı versin ya. Cidden <laughs> Allah belanı versin yani. Buradan da bunu söylemek istedim. Niye tövbe tövbe bela da okumayayım buradan da. Ee, adam sonuçta oyununu oynuyor gençler. Ee, bizden daha hızlı olduk, olduğu için yani adam ağzımıza da sıçtı yani. Şu chestplate'i de iyi ki atmışız buraya. Hemen şunu giyelim abi. Of abi, Egg Wars bayağı bir zor bir oyun <laughs> arkadaşlar cidden yani. Bunu da bilin artık. Abi biz bu adamı imkansız yani, adasına gidersek anca alırız. Ee, abi orada bir tane yumurta boş var. Ciddi misin sen abi? Bir dakika bir dakika. Abi adamın ee, yumurtası boş şu an gençler. Bir dakika, hemen bir taş kılıç. Abi bir dakika. Ne oldu, bir ses duydum. Abi sen ciddi misin ya? Abi Abi e, şu an cidden gençler uyuz oldum, uyuz oldum, uyuz oldum, uyuz oldum. Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle Egg Wars videoları da istiyorsanız like yorum atmayı unutmayın. Ee, kazanamadık çünkü çok amatörce oynadık yani. Ee, bir sonraki videolarda da görüşmek üzere ve bay bay.